Günaydın sevgili dostlar. on beş Temmuz iki bin yirmi üç Eskişehir İnönü'ye bağlı Kümbet köyündeyim. Burada çadırı kurdum. Bisikletim burada. Şöyle şurada da kahvaltı yaptım. Akşam yorgun olduğum için hemen uyumuşum. Caminin içine de powerbank'i koydum şarj olsun diye. Yavaş yavaş toparlanacağım. Sonra yola bakacağım. Dün ana yoldan gitmeye karar vermiştim de şimdi kararımdan vazgeçtim. Dün yorgunluk da vardı. Ana yolda çok kafam ağrıdı, kafam şişti. En azından Bozüyük Bursa yoluna çıkana kadar böyle aralardan gitme kararı aldım. O arada kafamı dinlerim. Çok da bir şey değişmiyor tırmanış olarak. Hatta bu ara yollardan kullandığım zaman hem mesafe kısalıyor hem de tırmanış azalıyor. Buradan böyle İnönü ile Bozüyük'ü pas geçip hemen İnegöl Bursa yoluna çıkacağım. Rüzgarı da aldık hafiften arkadan. Devam ediyoruz. Şimdi burası bir yayla mı desem, bir ova mı desem öyle bir yer. Ama değişik böyle bir ürün çeşitliliği çok fazla. Ekilen ürünlere baktım da meyve ağaçları da var. Buğday, ayçiçeği ekmişler bazı yerlerde. Bazı yerlerde mısır, bazı yerlerde nohut var, fasulye var. Şurada kabak gördüm. Hayvanlar için fi deriz biz. Yoncanın bir değişiği var. Başka bir çeşit ondan var. Su da var burada. Burada bir sulama düzeneği kurmuşlar. Artık suyun kaynağı neresi bilmiyorum da. Soluma şey, solum buğday. Ha, nohutlara ilaç atmamışlar galiba. Ya da çapalamamışlar mı bilmiyorum. Her yeri diken sarmış. Şurada karşıda bir vadi var. Oradan hafif hafif tırmanışa geçeceğim. Zaten dokuz yüz metredeyim ben sanırım. dokuz yüz elli metredeyim. Ağır ağır iki yüz metre yükseleceğim işte. iki yüz üç yüz metre. bin iki yüz metreye kadar çıkacağım. Sonra da zaten Bursa yoluna girip bayır aşağı kaptıracağım. Ufak bir balata sorununu çözdüm. Şimdi devam ediyorum yoluma. Hafif bir rampa çıkışından sonra böyle bir iniş var. Karşıda Erenköy var. Oradan sonra yine tırmanışa devam edeceğim. Yayla, yayla var galiba orada. Yaylanın ismini bilmiyorum da.
Frenlerle ilgili ciddi ciddi sıkıntılarım var. Arka fren şu an tam randımanlı çalışmıyor. Evet, burası da Erenköy. Bayağı büyük bir köymüş. Civardaki en büyük köy olduğunu söyledi dayılar. Köy meydanında ısrar ettiler de iki çay içtim. Nereden gelirsin, nereye gidersin? O muydu, bu muydu, şu muydu, şöyle mi, böyle mi? Aa, otur diyorlar, muhabbet edelim. Dedim muhabbetle yol gitmiyor. Dedim benim yolum uzun. Yol bundan sonra stabilizeye dönüyormuş yalnız. Sıkıntı değil. Erenköy Eskişehir'in son köyü olduğu için sınırda. Sınırdaki yollar da genelde böyle oluyor zaten. Bir yere kadar asfalt oluyor. Ondan sonra diğer il sınırına girerken özellikle ara yollarda yollar hemen stabilizeye, bozuk yola dönüyor. Şimdi burası öyle ilginç bir yer. Tam karşım Bilecik, arkada Eskişehir, hemen sol tarafımsa Kütahya tarafı. Bugün de dün olduğu gibi bir aksilik çıkmazsa üç ili arka arkaya göreceğim. Dün Afyon, Kütahya, Eskişehir il sınırlarında pedal çevirdim. Bugün Eskişehir, Bilecik ve Bursa il sınırlarında pedal çevirme niyetindeyim. Şurada önümde bir rampa var. Ondan sonra Dodurga'ya doğru bir iniş var. Baraj yatağına ineceğim, dere yatağına. Sonra Dodurga'ya doğru çıkacağım. Dodurga'dan da biraz tırmanış yapıp Erikli diye bir köy var. Oraya gelmeden sağa dönüp biraz ilerleyeceğim. Sonra keskin bir iniş yapıp Bursa yoluna çıkacağım. Anlatması çok kolay ama yapması o kadar kolay olmayacak. Burası Çokçapınar Köyü. Karşıda Dodurga gözüküyor vadide. O karşıdaki vadiden, iki tepe arasındaki vadiden geçip bir düzlük yaylaya ulaşacağım. Oradan sonra da ana yol. Çokçapınar. Şimdi buradan böyle baraja doğru bir yardırmaca yapacağız. Ama öncesinde bir amortisörü açayım ben. Açabildim, tamam. Fren kendine geldi sonunda.
İşte buraya can veren gölet. Dodurga Baraj Gölü olmalı ismi. Şimdi buradan barajın kenarından devam edeceğim. Sonra setin üzerinden geçip karşı kıyıya geçeceğiz. Hafif bir tırmanış yapıp aşağı ineceğiz. Evet. Kütahya Bozüyük yoluna da çıktık. Buradan Dodurga yönüne doğru devam edeceğiz. Dodurga'ya da geldik. Merhaba Dodurga, ben geldim. Erikli sekizmiş. Ama hangi Erikli? İki tane Erikli var burada. Belde. Köy desen köy değil, ilçe dersen ilçe değil. Arada derede bir yer işte. Şimdi Dodurga'dan Erikli'ye doğru böyle hafif hafif ilerleyerek, yükselerek bir vadi boyunca ilerliyorum. Çok da yükselme yok aslına bakarsanız. Dodurga'nın rakımı bin yüz, çıkacağım yerin rakımı bin iki yüz. yüz metre bir tırmanış var. Buradan böyle hafif hafif ilerliyor. Tek sıkıntı karşıdan esen rüzgar, ona da çare yok. O da bir yerde iyi bir şey çünkü sıcak serinletiyor. Saatte üçü yirmi geçiyor. Bugün çok oyalandık ve yirmi yedi kilometre yol yapmışım ama <laughs> hala Bozüyük'teyim. Belki ana yoldan gitseydim şimdi şeye varmıştım da İnegöl'e. Az. Bugün kaytarıyorum biraz. Gezi tatil modundayız şu an. Yol böyle efsane. Şöyle hafif hafif çıkıyorum, bir elli metre kadar daha yükseleceğim. Ondan sonra vardır yine inçikler da çoğunluğu iniş olacak. Zaten karşıda rüzgar türbinlerini görüyorsunuz. O ne demek? En yüksek nokta orası demek.
Bir de rüzgar karşıdan esiyor demek. Şu anda rakım olarak bin yüz yetmiş sekiz metredeyim. Şurada ileriden şu rüzgar güllerinin olduğu tepenin eteklerinden sağa doğru döneceğim. Erikli köyü de oralarda bir yerlerde, işte o rüzgar güllerinin solunda. Düz yol bile olsa rüzgara karşı gidilmiyor. Buradan bir yol gidiyor ama acaba o mu diye baktım da değilmiş. Belki oradan kestirme yol vardır da haritada görmüyorum. Şimdi buradan düz devam eden yol, yani sola doğru giden yol Erikli'ye gidiyor. Ben şuradan sağa doğru dönüp yoluma devam edeceğim. Biraz hata yaptım. Az geride stabilize kestirme bir yol vardı da dolanmama gerek kalmayacak şekilde. Hatta yukarı çıkmama gerek kalmadan direkt oradan girecektim. Ama maceraya girmekten çekindim açıkçası. Onun için buraya kadar dolandım. Yoksa şurada elli metre bir yoldan sonra direkt bu yola bağlanacaktı yüksek ihtimalle. Bakacağım şimdi ona bağlandığı yerde. O zaman bu rampaya çıkmazdım. Şimdi Erikli sapağından döndüm. Bir küçük tepe çıktım. Şimdi aynı tepeyi geriye dönüp iler iniyorum. Şimdi şurada sağdan gelen bir stabilize yol olmalı. Aynen. Bu kadar dolanmama gerek yokmuş. Şu stabilize yola girip kestirmeden buraya ilerleyebilirmişim. Her neyse. Bunlar geçmişte kalan hatalar. Önümüze bakacağız. Şimdi ufak tefek inişler çıkışlar olsa da çoğunluğu iniş olacak. Hemen sağımda Bozüyük gözüküyor ormanların arasından. Şuradan sağa doğru döndüğüm zaman belki karşıdan görebilirsiniz. Vay be, şahane ortamlara düştü Ferdimen yine. Bu kadar iniş içinde bayağı bir zahmete girdik yani. Burası benim fantazimdi. Aslında Domaniç'ten, Camili Yayla'dan buraya gelip Bozüyük tarafına geçmek istiyordum normal şartlarda. Öyle bir planım vardı. Ne oldu o zaman ben? Buralara gelmek için çok zaman kaybetmem gerekiyordu. Yoklukta gider bisiklet turu yaptıydım Nisan ayında. Direkt otobüsle Bozüyük'e gelmiştim. Ondan buralara gelememiştim. Şimdi kısmen bir bölümünü yaptım. Özellikle de istediğim bölümünü yaptım. Buraları merak ediyordum.
İyi oldu. Bakınız burası açıklık. Buradan karşıdaki Bozüyük'ü görebiliyorsunuz. Karşısı Bozüyük. İşte böyle inişlerde S P D ayakkabının eksikliğini hissediyorum. Yine pedala sağlam basıyorum ama her zaman kayma ihtimali var. S P D'de öyle bir şey yok. Kitledim mi ooo mis gibi. Ne bileyim bu kış alıştım ben, botla sürdüm. Yağış sebebiyle botla sürdüm. Sonra da S P D'yi kullanmaktan vazgeçtim. Yani kullanmaktan vazgeçtim değil de işte bu turlarda kullanmıyorum. Hem yer kaplıyor. Yağmur çamur olduğu zaman da ıslanıyor, ıslanıyor. Bayağı bir konforlu gelmiyor bana. Ama S P D'm duruyor. Yani günübirlik M T B sürüşlerinde falan S P D kullanıyorum. Bursa'nın, Bilecik'in ormanları. Bayağı döndük dolaştık ha. Şimdi buradan ileride yol çatallanıyor. Çatallandığı zaman sola doğru döneceğim. Muratdere tarafından ver elini İnegöl. Evet, ana yolun olduğu vadi de hemen sağ tarafta belirdi. beş dakika olmuş. Çok da bir şey olmamış aslında. Biraz daha uzun çekim yapayım da belki bu inişi Aykırı Yollar kanalında yayınlarım. Bu yol çok da aykırı değil de işte çok kullanılan bir yol değil. Bilen biliyordur da benim için aykırı yol. Ana yol varken buradan girdim. Orman Gözle köyü burası. Şimdi Orman Gözle köyünden çıktım. Sola doğru dönecektim de baktım orada tırmanış var. Yukarı çıkıyor. bin elli metreye çıkıyor. Ben dokuz yüz elliye inmişim. Onun için sağa döndüm buradan. Direkt aşağı iniyorum. Hani şey duble yol olduğu için karşıya geçme imkanım olmasa bile e, Muratdere köyüne doğru tersten gidip normal yoluma girebilirim. Ama vardır herhalde karşıya geçiş. Yoksa da bilmiyorum, bakacağız. bin iki yüz metreden dokuz yüz metreye falan iniyoruz herhalde. Daha sonra da iki yüz metreye doğru iniş yapacağız. Uuu baby. Ferdimen yapıyorum bu işi be. Vallahi. Çok da havaya girme ama. Bütün kaza belalar işte o çok havaya girmekten, ben oldum demeden, kendine güvenden geliyor. Fazla güven zarar verir her zaman. Onun için işini profesyonelce, amatör ruhla yapacaksın. Oldum dediğin gün bittiğin gündür. Bisiklet üstünde felsefe de yapıyoruz. E işte böyle boş beleş konuşuyoruz. Ne yapalım? Ahbabımız yok yanımızda. Gerçi çok soruyorlar, ahbabın olsaydı yanında iyi olurdu falan diyorlar da ben çoğunlukla ayak bağına gerek yok diyorum. Bakın burada gayet de güzel konuşuyoruz. Siz ve biz. Benim şimdilik kaç tane ahbabım var? yedi yüz seksen tane. Belki bu video yayınlandığında bin, bin tane ahbabımla sohbet ediyor olurum.
Yine düştü çenem Ferdimen. Düşer tabii, düşer. <laughs> Bayır aşağı iniyorsun tabii. Bayır aşağı inince düşmez mi adamın çenesi? Keyfin yerinde. Hakikaten de öyle ama. Bayır yukarı çıkarken hiç konuşasım olmuyor. Zaten neremizden soluyoruz o zaman belli değil. D iki yüz karayolundayım. Eskişehir Ankara yolu. Bozüyük'ten sonra Murat Deresi diye bir yer var. Oradan çıktıktan sonra sekiz yüz elli metre rakımdayım. Buradan Mezit Çayı boyunca İnegöl'e doğru iniş yapacağız. Hadi bakalım, kazasız belasız.
Aşağılara doğru inince üç yüz dört yüz metrelerde rüzgar terse döndü. Şu an rüzgar arkadan esiyor. Çok enteresan. Bu da bir Allah'ın hikmeti. Ateistler bunu açıklasın. <laughs> Ay, ay. İyi güzel gidiyor. yetmiş seksen kilometreyi de devirdik. Şu an yetmiş yedi kilometre oldu. İnebolu'ya varınca da doksan olacak herhalde. Güneşin batmasına da bir buçuk saat kaldı. Şimdi İnebolu'ya varırım. Eksiği gediği tamamlayıp hemen çıkar. Uygun bir köyde kamp atarım. Artık kamp atmak biraz sıkıntı olabilir buralarda. Buralar biraz kalabalık şehirler. Yine ne kadar da kırsal kesimde ilerleyecek olsak da Bursa'nın kodamanları oraları parsellemiştir. Evet. Artık İnebolu'ya doğru geliyoruz. Herhalde son beş on kilometredir. Trafikte ciddi ağırlığa konuşabilsek çok şey anlatacağız da konuşamıyoruz. Trafik de ciddi anlamda arttı. Pazar yerinden, Kurşunlu'dan, Domaniç'ten gelen yollar da buraya bağlandı. Zaten burada var olan bir trafik var. Bir de üzerine bu trafik bağlanınca çok ah, anlatamadık bir boku.
Işınla geldi geçti be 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 be.
Kızıloğlu Ferdimen Bey, hey, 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 hey. Şu dağları deldi geçti. Ah kim, paşam kim, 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 kim? Kızıloğlu Ferdimen Bey, Bir beyin oğlu, Remzi'nin oğlu. Ah, onunla sırdaş olaydım be be. Anadan onunla eş olaydım hey hey. Ben onunla kardeş olaydım. Ah kim, paşam kim, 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 kim? Kızıloğlu Ferdimen Bey, hey, hey, hey. Bir beyin oğlu, Remzi'nin oğlu.